Yalan söyleyebilir miyiz bazen?
Birinin iyiliği için yalan söyleyebiliriz bazen.
Yok, bence yine de kötülük olur, ben söylemem.
Derya Baykal'la Ferhan Şensoy'un kızları Derya Şensoy bir mücevhercide görüntülendi.
Takıya çok büyük bir merakım var çocukluğumdan beri. Takmayı da çok seviyorum. O yüzden bugün de burada güzel bir canlı yayın sohbetimiz oldu. Şimdi evime gideceğim.
Dijital bir programa başlayan Derya Şensoy, oyunculukla ilgili planlarından bahsetti.
Neler yapıyorsunuz peki? Çok fazla göremiyoruz. Siz en son annenizle beraberdiniz. Uzun bir tatil de yaptınız.
Evet, doğrudur. Şimdi dijitalde bir yeni programa başladım. Pazar günü yayınlandı ilk bölüm. Her hafta bir bölüm yayınlanacak. İnşallah güzel gidiyor her şey.
Ya oyunculukla peki aranız nasıl? Şu an okuyor musunuz proje? Değerlendirmek istediğiniz bir şey var mı?
Var, değerlendirdiğimiz projeler de var ama işte süreleri ve zamanlamaları bu Covid'den ötürü sürekli değişkenlik gösterebiliyor. Onlar da dijitale olmasını beklediğimiz projeler. İnşallah herhalde Mayıs gibi diye düşünüyoruz, bir aksilik olmazsa yani.
Uzun süredir beraber olduğu Sarp Levendoğlu'ndan geçen Kasım ayında ayrılan Derya Şensoy'un reklamcı Kerem Kanık'la aşk yaşamaya başladığı iddia edilmişti. Şensoy, konuyla ilgili soru üzerine sinirlendi.
Sarp Bey'le ayrıldınız. Kerem Bey'le de birlikteliğiniz hayırlı olsun diyelim. Nasıl gidiyor Kerem Kanık'la ilişkiniz?
Ben bu konularda konuşmuyorum. Sizin bu kadar emin bilgilerle böyle şeyler söylemeniz de beni birazcık rahatsız ediyor. Şöyle rahatsız ediyor. Çünkü bu benim özel hayatım. Ben özel hayatımla alakalı hiçbir zaman konuşmuyorum. O yüzden şu anda da bu sorunuza cevap vermeyeceğim ama siz bu bilgilere nereden erişip bu kadar özgüvenli bir şekilde bana böyle şeyler soruyorsunuz? Onu da gerçekten bilmiyorum. Ama şöyle yapalım, siz sormamış olun, ben de cevap vermemiş olayım.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.